Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden bir tanesi malumunuz itikafa girmek. İtikaf diğer peygamberlerin de yaptığı bir ibadet. İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Zekeriya, Meryem Validemiz, Hazreti Musa Tur-i Sina'da hep itikafa girmişler. İtikaftan kasıt bir vakitte bir yerde bulunup o vakti Allah'a has kılmak. İbadetle, taatle, tefekkürle meşgul olmak için kendisine bir mekan ve zaman tayin etmek. İtikaftan kasıt bu. Ha, Ramazan-ı Şerif Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Son on gün itikafa girmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Ve leyalin aşr, vel fecr ve leyalin aşr diyor ya, son on gece, on gece, o on gece Ramazan-ı Şerif'teki son on gece diye ifade edilmiş. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son on gecede itikafa girerlermiş. İnsan itikafta bulunsa o kadar büyük sevabı var ki, Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. İtikaflı bir müminin her bir günü için Allahü Teala cehennemle onun arasına bir hendek yaratır. Hendek doğuyla batı arası kadar geniştir. Bir tek gün insan Allah rızası için itikafa girse böyle bir mükafatla karşılanacağından bahsediyor. Yapılacak şey şudur. Ramazan-ı Şerif'in son on günü gelince böyle bir camide, itikaf için ayrılan camiler var. Girişinde yazar hatta böyle niyet ettim Allah rızası için itikaf etmeye diye Arapçasıyla yazar. Orada itikaf kastıyla giriyor. Dünya kelamı konuşmuyor. Mümkün olduğu kadar tesbihiyle, ibadetiyle, taatiyle, tefekkürüyle meşgul oluyor. Orada yatıyor, kalkıyor. Son on gün kifayet miktarı kadar yiyor. Zaruri ihtiyaç olmadıkça dışarıda çıkmıyor. Rabbi ile baş başa bir on gün. İtikaftan kastedilen bu. Ha, günümüz şartlarında bir insan bunu tam manasıyla yapamasa da bu sevaptan mahrum kalmasın diye bir kolaylık sağlamışlar. Mesela on gün yapamıyorsun. üç gün itikafa niyet et. Bu da caiz. Bir gün itikafa niyet et. Bak bu da çok güzel. Ona da vaktim yok. İşte hayat koşturuyor. İnsan vakit ayırır aslında. Nasıl vaktim yok yani? Her bir şeye vakit vardı, ona mı vakit yok? Bak yok derken insan kendini kandırıyor. Pandemi zamanına kadar ben zannederdim ki ben bir gün işe gitmesem dünya yıkılır. Üç ay evde oturdum, dünyaya bir şey olmadı. Dünyanın umurunda bile olmadım. <laughs> İşte böyle. O vakit ayrılabilir. Bir gün. Ha, onu da yapamıyorsak mesela şu. Son on gün içerisinde camiye gidiyoruz. İkindi namazını kılmaya gidiyoruz. Giderken, kapıdan girerken niyet ettim Allah rızası için bu camide itikafa. Bu niyetle girse insan, namazını kılsa, tesbihatını yapsa, tesbihattan sonra cemaat çıktı biraz otursa, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olsa, tesbih çekse, tefekkür etse, sonra vakti dolunca çıksa inşallah Allah-u Teala ona da bir itikaf sevabı verir. Mevzu sevapsa sevap bu şekilde de elde edilir. Ama mevzu o itikafın bereketinden istifade ise onu sünnet seniyede emredildiği gibi yapmaya gayret etmek lazım. Hanım kardeşler de şöyle yapabilirlermiş. Ben aslında başka bir şey anlatacağım da o anlatacağım şeyin içinden itikaf geçtiği için önce itikaf hakkında kısa bir malumat arz ediyorum. Mevzuya gelmedik yani, bu selamlama faslı. Allah ben affetsin. Hanım kardeşler de evde ibadet ettikleri bir köşe varsa, mesela bir seccadesinin bulunduğu bir oda vardır, oradadır. Orada seccadenin başına gideceği vakit itikaf niyetiyle varsa otursa, namazdan sonra biraz Kur'an-ı Kerim okusa, tesbih çekse vesaire, ibadet taat etse, tefekkürle meşgul olsa, o da onun itikafı sayılır.